Arkadaşlar merhaba. Açıköğretim Fakültesi Bilgisayar Programcılığı okuyanlar için birkaç soru ve cevapları yazdım, not aldım. Video çekmek istedim. Umarım faydalanırsınız. Başlayalım. Programlama temelleri. Bilgisayarın fiziksel kısmına donanım denir. Belli bir amaca yönelik olarak hazırlanmış ve istenilen işlemleri belli bir sırada yerine getiren komut dizilerinin genel adı programdır. Hoparlör giriş birimi değildir. Bir bilgisayarın birimlerini kontrol eden ve verileri işleyerek sonuçları belleğe kaydeden birime işlemci denir. İnsanların konuşma diline yakın programlama dillerine verilen genel ad yüksek seviyeli dillerdir. C++ programının çalışması sırasında sıfıra bölüm hatası meydana gelmesi çalışma zamanı hatasıdır. C++ program geliştirme aşamasında birleştiricinin görevi amaç kod ile fonksiyonların ait oldukları kütüphaneleri birleştirmektir. C++ kaynak kodunun makine diline dönüştürülmesi derleme aşamasında olmaktadır. Algoritma için hangisi söylenemez? A. Algoritma iş adımlarının sıralı listesidir. B. Algoritmalar sözde kodlarla ifade edilebilirler. Bu da doğru. Algoritmalar akış diyagramları ile gösterilebilirler. Bu da doğru. D. Algoritmalar bilgisayar programlarında fonksiyonlarla ifade edilebilirler. Bu da doğru. Yanlış seçenek ise şudur. Okuyorum. Algoritmada iş adımlarının sırası önemsizdir. Bu yanlış olan seçenek. Bir akış diyagramında başta mutlaka olmalıdır. Akış diyagramlarında girdi ve çıktılar paralel kenar ile gösterilir. Akış diyagramlarında baklava şekli kararı temsil eder. Algoritmaların grafiksel gösterimi akış diyagramları ile yapılabilir. Geçerli bir kaçış dizisi eğik çizgi ve çarpı olamaz. Yani slash işareti ve çarpı işareti olamaz. Unsigned char veri tipinin alacağı minimum ve maksimum değerler 0 ve 255'tir. C++ programında m eşittir n artı 10 deyiminde verilen işlem gerçekleştiğinde m değişkeninin yeni değeri n değerinin 10 fazlasıdır. N değişkeninin değeri değişmez. C++ programında verilen y eşittir 42 yüzde 5 artı 6 bölü 2 çarpı 5 eksi 3 ifadesinde y değişkeni 14 değerini alır. Toplama operatörünün önceliği diğerlerinden düşüktür. Visual Studio 2017 bütünleşik geliştirme ortamında C# program dili bulunur. Yeni proje oluşturma işleminin kısa yolu Ctrl-Shift-N'dir. C++ kaynak dosyası uzantısı hangisidir? Cevap .cpp'dir, yani .cpp'dir.
Visual Studio yeni proje ekranı ile ilgili olarak proje ismi belirlenebilir, projenin konumu belirlenebilir, projede kullanılacak programlama dili belirlenebilir, projenin çözüm adı belirlenebilir ancak projede kullanılacak kaynak dosyanın ismi belirlenemez. Veri tabanı. Visual Studio 2017 bütünleşik geliştirme ortamında veri tabanı yer almaz. Visual Studio 2017 menüleri şunlardır: Düzen, görünüm, hata ayıkla ve projedir. Visual Studio 2017 çözüm gezgininin görevi nedir? Cevap: kod dosyalarını bulmayı, görüntülemeyi ve yönetmeyi sağlar. Visual Studio 2017 bütünleşik geliştirme ortamının takım gezgini alanında kod paylaşma işlemi gerçekleştirilir. Bir programlama dilinde programı yazmak, derlemek ve çalıştırmak amacıyla geliştirilen ve bu süreçteki tüm işlemlerin yapılabileceği yazılıma bütünleşik geliştirme ortamı denir. C++ programlama dilinde atama operatörü olarak eşittir kullanılır. Eşittir işareti yani. C++ programlama dilinde eşittir operatörü olarak yan yana çift eşittir sembolleri kullanılır. Atama operatörü sembolü C++ programlama dilinde eşittir yani atama operatörü tanımlanmış ilişkisel operatörlerden değildir. C++ programlama dilinde mantıksal ve operatörü gördüğünüz bu işarettir. Bu işaret olarak kullanılır. Şartlı operatörler şunlardır. Nokta soru işareti, nokta iki nokta üst üste ve nokta noktalı virgül. Bir koşul değerini yanlış ise doğru, doğru ise yanlış yapmak için değil kullanılır. Programlarda karşılaşılan hataların çoğunluğu programlamadan kaynaklanmaktadır. Sintaks hataları yazım ve gramer kurallarının ihlal edilmesidir. Yani söz dizimi, sintaks hataları derleyici tarafından tespit edilebilir. Sintaks hatası ile ilgili yanlış olan cümle şudur arkadaşlar. Program düzgün çalışır ancak beklenmeyen sonuçlar üretir. Bu şıkkı işaretleyeceğiz. Bu cümle yanlıştır. Söz dizimsel hatalar arasında dosyanın düzgün kapatılamaması bulunmaz. Hata ayıklama prensipleriyle ilgili yanlış olan bilgi, deneme yanılma yönüyle hata ayıklama en etkin yöntemdir. Bu seçeneği işaretlersek doğru şıkkı buluruz. Hata ayıklama yaklaşımları arasında ileriye doğru hata ayıklama bulunmaz. Hata ayıklama yaklaşımları ise şunlardır. Kaba kuvvetle hata ayıklama, geriye doğru hata ayıklama, test ederek hata ayıklama ve tümevarım yöntemidir. B eşittir 4 eksi 2C ek çizgi A kod satırında sıfıra bölünme hatası alınıyorsa geriye doğru hata ayıklama uygulanmalıdır.
İmlece git komutu ne işe yarar? Cevap. Program imlecin bulunduğu konuma kadar çalıştırılır. F10 ne işe yarar? F10 üzerinden adımla için F10 fonksiyon tuşuna basılır. Koşullu kesme noktasının oluşturulması ne işe yarar? Koşul sağlanınca ilgili satırda programın çalışması durdurulur. Hatasız kod yazımı için test veri setinin kapsamlı olarak hazırlanması tavsiye edilir. İki boyutlu bir dizinin toplam eleman sayısı nasıl hesaplanır? Cevap. Birinci boyut eleman sayısı ile ikinci boyut eleman sayısı çarpılır. Soru. İki boyutlu iki dizinin çarpımı için hangisi doğru olmak zorundadır? Cevap. Birinci dizinin sütun sayısı ikinci dizinin satır sayısına eşit olmalıdır. Çok boyutlu diziler tanımlanırken hangisine dikkat edilmeli? Çok boyutlu dizilerde en soldaki boyut dışındaki boyutların eleman sayıları tanımlanmalıdır. Bayağı uzun video oldu arkadaşlar. Ya bir programcılık bu şekilde öğrenilmez biliyorum ama ben sadece yazdım. Udemy'den kurs alarak öğrenebilirsiniz. Ezber yaparak geçmeye çalışıyoruz. Umarım hepimiz başarılı oluruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun.